Akıl, akıllı insan, akıl kârı, akıllı işi odur ki en büyük kazanca rağbet eder, ufak kazançlarla yetinmez. Dünyada böylesiniz. İnanıyorsanız ahirete, ahireti tercih etmelisiniz. Elâ tera, görmez misin? Enne ashabel kehfi, ashab-ı kehf, belegû dereceten ulya, çok büyük makama kavuştular ashab-ı kehf. Mağara ashabı, kehf mağara demek. Peki bunlar ne yaptılar? Bir hicretin vahidetin, tek hicretle. İmam Rabbani başka mektupta diyor ki, Ashab-ı Kehf'in ne yaptığını araştırdık, taraştırdık, ayetlere baktık, hadislere baktık ki zaten Kur'an'da sureleri de var. Yaptıkları diyor en mühim iş, Dekyanus bunları puta tapmaya zorlayacak. Çünkü bunlar e, kraliyet ailesinin gençleri, soylu ailelerin gençleri, eşraf, gencecik delikanlılar. Bunlar, çünkü bunların puta tapmaması o zamanki dini mekanizmayı çökertebilir. Genç oldukları için ve gözde oldukları için. Sıradan hamal gibi bir vatandaş değil. Hal böyle olunca, şimdi hamala hakaretti derler. Tövbe estağfurullah, ben hamala hakaret mi ettim ya? Şimdi burada mesele ne? Kim önder olur meselesi. Eğer ki kraliyet ailesi olsa, kralın amcasının oğlu, halası, teyzesinin oğulları gibi olduğu zaman sarayda, bunlar puta tapmazsa millet ondan ne yapar? Efendim örnek alır. Ama normal sıradan vatandaş ne demek? Efendim bakkal, çakkal. E bundan kimse gidip de efendim bunlara uyalım demeyebilir. Onun için Ashab-ı Kehf ne yaptılar? Baktılar ki bizim bu Dekyanus'a karşı direnecek halimiz yok. Onlara dedi ki puta tapacaksınız. Dediler tapmayız. Ondan sonra وَرَبَطْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ. Biz onların kalplerine Allah buyuruyor takviye verdik. Kalplerine bir rapt yaptık, bir güçlendirme yaptık diyor. Benim kalbime şimdi bir güçlendirme yapsa Amerika'yı takmam ki. Ama bizim kalp <laughs> tilki kalbi diye. İmam Rabbani diyor ki لَا أَعْطِنِي kalben tera min cesaretil usudi ve in elfeyteni kablu se'leba. Ya Rabbi bundan evvel tilki kalbi vermiştin bana, her şeyden korkuyorum. Bana bir aslan kalbi ver de bir cesaret göresin. Kurban olduğum Allah'ım diyor. Şimdi kalpler Allah'ın elinde. Bir de bakıyorsun yarım metre adam. Höt lan dediği zaman da iri yarı herifler böyle. Niye? Bu baba diyorlar ya. Abi adam yarım metre ya. Ama Allah vermiş aslan cesareti. Öbürü göster çek. Gösterdi mi kork, efendim millet korkar. Onlar üstüne yürürse bunlar kaçar. Böyle. Allah kalp nasip etsin kalp. Allah. Biz bizde nerede bizde? Bizde bir et parçası var, çalışıyor. Bir de manevi tarafı kuvvetli olsa وَرَبَطْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ. Ashab-ı Kehf'in kalbine diyor rapt yaptım, bağlama yaptım diyor. İzkâmû fekâlû.
Kalktılar, dikildiler Dekyanus'un karşısına. Öyle hemen kaçmadılar. İlk seferde dikildiler. Dedi putlara tapın göreceğim. Kalktılar ne dediler? Rabbuna Rabbus semavat vel ard. Rabbimiz gökleri yerleri yaradandır. Bu tahtalar değil. Len ned'uve min dûni ilahin. Ondan başka ilaha asla tapamayız. Lekad kulnâ iden şatata. O zaman haksızlık yapmış oluruz, zulüm yapmış oluruz, sınırı aşmış oluruz. Haulâi kavmun ettehadû min dûni âlihe. E şimdi Eshab-ı Kehf'in bu sözlerini sen nereden biliyorsun? Ya Kehf suresi Kur'an'da yazıyor. Bu bizim kavmimiz bu putlara tapıyorlar. Delilleri var mı ki bunlar bunlara ne fayda vermiş de bunların tapınmasını hak etmişler? Levlâ etûne aleyhim bi sultânin beyyin. Bir delil getirmesi lazım değil mi? Ben buna tapıyorum. O zaman bir delil getirmen lazım değil mi? Bu nereden hak etti, bunu müstahak oldu? Femen azlemu mimmen iftara alallâhi keziba. Allah'a yalan uydurandan daha zalim kim olabilir falan. İz evvel fityetü ile, yani bunlar delikanlı, genç. Dekyanus dedi ki, şimdi sizi hemen öldürmem lazım. Ama soylu bir ailesiniz. Yani şimdi birden olmaz, size de acıyorum. İtikadınızı düzeltmeniz için size biraz fırsat veriyorum. Yani. Yarına kadar. Bunlar da baklar ki biz yine yarın vaaz ederiz. Ama tabii ki en nihayetinde bu herifi ikna edemeyiz. Bu da bizi kesebilir, ecelimiz geldiyse ama sebepler alemindeyiz. El firar mimma la yutak min sünenil murselin. Takat getirilmez, güç getirilmez, beladan kaçmak bütün peygamberlerin sünnetlerindendir. Efendi Hazretleri de yiğitlik ondur, dokuzu kaçmaktır derdi. Şimdi takat getiremiyorsan bir şeye, peygamberler kaçtı mı? Kaçtı. Musa Aleyhisselam <laughs> o Medyen'e kadar kaçtı. Feferortu minkum lemma khiftukum. Ama döndü Firavun'a ne yaptı? Asayı koydu, bütün sarayı salladı. Ben kaçtım diyor. Ferartü firardan gelir. Feferartu minkum lemma khiftukum. Sizden korktum kaçtım diyor. Ama fevehebeni rabbi hükmen. Sonra gittim on sene Medyen'de kaldım. Şuayb Aleyhisselam'ın kızıyla evlendim. Sonra buraya dönüyordum. Kardeşimi Harun'u falan görme. Yolda beni peygamber etti diyor. Hadi bakalım. Ve cealeni minel murselin. Beni şimdi peygamber etti diyor. Aa, kaçtığım bir suç. Şimdi peygamberim dedi ikinci suç. Sen nereden peygamber oluyorsun falan. Ha şimdi kaçtım diyor Musa Aleyhisselam. E ondan sonra birçok peygamberlerde var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mağaraya saklanmadı mı? Ha, bu kaçmak korkaklık anlamında değil. Allah'ın tedbir emri de var. Elinizde kendinizi tehlikeye atmayın diyor. Hal böyle olunca ertesi gün ne yaptılar mağaraya? Sığındılar. Kimsenin de haberi de yok. Yanlarında yiyecek yok, bir şey yok. Ne kadar duracaklar? Allah. Mevla ne yaptı?
Ve id'tezeltumum ma ya'budûne illallah fe'û ilel kehf. Yensur lekum rabbukum min rahmetihi ve yuheyyi lekum min emrikum mirfaqâ. Madem diyor bunları bıraktınız Allah'tan başka, taptıklarını terk ettiniz, gidin bu mağaraya sığının. Kendi aralarında istişare ediyorlar. Yolda köpek de takıldı peşlerine. Kovuyorlar gitmiyor, kovuyorlar gitmiyor. Kıtmir. Ya dediler, bu köpek şimdi kapıda bağıracak, bizi ele verecek. Köpeği kaçırıyorlar, köpek dile geldi. Ya ben Allah dostlarını seviyorum, niye beni kaçırıyorsunuz? O köpek cennete girecek. Sen adam oldun giremezsen yazıklar olsun. Kur'an'da geçiyor o köpek. Ve kelbun basidun zira'ayhi bil vasid. Köpek kapıda diyor, ellerini koymuş. O köpek de onlarla uyudu. Ne kadar? üç yüz dokuz sene. Ve lebizû fî kehfihim selâse miyetin sinîne vezdâdû tis'a. Kur'an'la sabittir. İnkar eden kıpkızıl Stalin gibi kafirdir derdi Göktaş kızdığı zaman. Anlıyor musun böyle? Normal bir gavur da değil. üç yüz dokuz sene Kur'an söylüyor. Köpeği de Allah diyor nukallibum zâtel yemin ve zâteş şimal. Yalnız toprak diyor duran taraflarını yemesin diye çeviriyorum diyor Mevla. Ne günü çevriliyorlar? Aşure günü çevriliyorlardı. Bir o tarafa bir bu tarafa. Köpek de kapıda, o da çürümesin diye onu da çeviriyorum diyor. Allah! Ne kadar hürmetli köpek oldu. Cennete giriyor o. Sadık, vefalı. Peki, bunun üzerine orada uyudular. Yaptıkları bu. Şehir altta, ekseri rivayetlere göre Maraş Afşin'de de var, Ürdün'de Rakım bölgesi var. Birkaç yerde gittim yani. Azerbaycan'da da duydum, çok yerde duydum ama en kuvvetlisi yine Tarsus rivayeti olsa gerektir. Şehirden orası çok da aşırı bir şey değil yani. Yürüdüler işte. Bu kadar basit. Sonunda bulunmaları ayrı bir şey. üç yüz dokuz sene. Kur'an'da methediliyorlar, bu kadar büyük zat oldular. Sure indi haklarında vesaire. İmam Rabbani diyor ki yaptıkları ne? Şehirden oraya kadar hicret. Kafir etmeye zorlamasın bizi bu Dekyanus kafiri diye evini, barkını, ana babasını, yurdunu, alıştığı ortamını, yediği içtiği, efendim zevklendiği sokaklarını terk edebilmeyi göze almak Allah için. Sen daha filmi bırakamıyorsun, diziyi bırakamıyorsun, efendim oyunu bırakamıyorsun, Noel'i bırakamıyorsun. Müslüman nereye gidiyorsun? Feyne tezebu, nereye gidiyorsun? Sen Allah için en ufak bir adım atmıyorsun. Ama onlar her şeyi göze aldılar. O ölüm demektir artık. Oraya geldiler. Ama Allah da onları uyuttu. Ondan sonra ne geçti? üç yüz dokuz sene geçti. Sonunda ne oldu? Bir ders yapmıştım onu uzun evvelce. Onlar hep kaybettiler o kasetleri. Bulun o kasetleri ve nerededirler? Millete koy, radyoda dinlesinler. Ondan uzun dersi var.
Ondan sonra geldi üç yüz üç asır ya. Geldi yönetimin başına Müslüman bir hükümdar. Bu sefer hükümdar iman ediyor ki öldükten sonra dirilmek var. Millet inanmıyor dirilmeye. Kral diyor ki indirileceksiniz, bunlar diyor dirilmeyeceğiz. Ters döndü. üç yüz senede ters döner mi? Dönmez oğlum. üç yüz senede neler olur? Müslüman yer gavur olur, gavur yer Müslüman olur. Bu sefer kral da çok üzüldü, bunları ahirete inandıramıyorum diye ateşin küllerinin üzerine oturdu. Bütün süslü elbiselerini çıkardı, başını açtı, böyle Allah'ın huzurunda bir zelillik, hakirlik hallerine büründü. Dedi ya Rabbi, bunların bu millete nasıl iman ettireceğim ahirete, dirilmeye falan derken ondan sonra ne oldu? Bunlar mübarekler uyandılar. Tam onun duası üzerine. Uyanınca bunlar ne sandılar? Kem lebistüm, birbirlerine dediler ki ne kadar beklediniz burada? Lebisnâ yevmen ev ba'da yevm dediler. Ya bir gün oldu ya yarım gün oldu. Çünkü sabah girmişler. İşte güneş batıyor mesela, yani olsun yarım gün. Kâlû rabbukum a'lemu bimâ lebistum. Sonra bir baktılar saçlar buralarda. Bir baktılar tırnaklar böyle. Bıyıklar. O şimdi kendini göremiyor, o ona bakıyor, ona bakıyor. Ya bir günde bu kadar uzamaz dediler. O zaman dedi Rabbukum a'lemu bimâ lebistum. Allah bilir ne kadar beklediğimizi. Şimdi bize ne dediler hesabını, kaç gün bekledik. üç yüz dokuzun üzerine. Ne olsun? Feb'asû ahadekum bi veriqikum hâdî ilel medîne. Biriniz şu gümüş parayı alın. Para Dekyanus zamanının parası. Her kral geldi mi para değişiyor, onun resmine basılıyor. Yani şu gümüş parayı dedi şehre gitsin. فَلْيَنْظُرْ اَيُّهَا أَزْكَى طَعَامٍ. Arkadaşlar dikkat edin, haram maram bir şey almayın. Şüpheli de almayın. Çok temiz rızka dikkat edin diyor. Birini seçtiler. Ondan sonra gitsin. Velliyetelattaf. Ama sakın kimseyle dövüş, kakış yapmayın ha. Çünkü onlar zannediyorlar Dekyanus var. E, birisi huylanır muylanır peşimize düşer. Bizi bulur burada. Ve lâ yuş'iranne bikum ahadâ. Bizi kimseye fark ettirmeyin. İnnehu min yazharu aleykum yercumûkum ve yu'idûkum fî milletihim. Derdimiz ne? Ölürüz kesin. Yahu diyor, bizi bulurlarsa efendim, bizi taşla öldürürler. Ama o mühim değil. Bizi kendi dinlerine döndürürler. Velen tüflihû izen ebedâ. Bir dini bırakırsanız İslam'ı ebedi iflah olamazsınız. Onun için dinimizi koruyalım arkadaşlar diyorlar birbirlerine. O da gitti gümüş parayla, efendim gitti oradan ekmek alıp bir şeyler aldı. Götürecek bunlar acıkmışlar, uykudan kalkmışlar. Parayı verdi adama, adam bir baktı. Ona baktı, bir paraya baktı. Anladı antik para. Şimdi mesela Bizans döneminden geldi birisi bakkala, bizim bizim bakkal uyanık bu köşedeki çok. Getirse ona <laughs> verse böyle bir Bizans döneminden bir şey, hemen ne yapar? İşte bilmiyorum, bu kendi uyanıklığına göre polis mi çağırır, maliye mi çağırır? <laughs> Yoksa anlaşalım, kırışalım mı der. Falan baktı paraya. Ne oldu? Sen bu parayı nereden buldun? Allah. Nereden buldun bu ufacık para, ekmek, peynir? Ondan sonra para çok para. Nedir ne değildir? Tipi de zaten saç, baş, karışık her şey. Hemen oradaki şeyler geçiyor. Zaptiyeler o zaman. Hep şey devletleri tabii. Krallıklar. Kontrollü. Hemen oradan bir görevlileri çağırdı. Bunlar buna bu sefer sorgu sual falan. Baktılar ki soru cevap hiç tutmuyor. Uyuşmuyor yani. Ne bölge ne dünya. Zaten şaş şaşırdı. Şehri tanımıyor ki. üç yüz senede şehir mi tanısa? Bu sefer bunu krala kadar çıkardılar. Aa, bu kral buna soruyor. Efendim bu da şaşırdı fakat kral buna ya sen diyor ben Allah'tan bir ayet alamet bekliyorum. Bunlar ahirete öldükten sonra dirilmeye inanmıyor. Doğruyu söylesen benden korkma, bir şey yok. O da dedi ki bir böyle böyle. Dekyanus'tan kaçtık. Dekyanus mu dedi? üç yüz sene evvel. E siz nerede duruyordunuz? Şurada mağarada. E sapasağlam kalktı. E demek ki öldükten sonra dirilmek bu. Bu sefer hadi dedi geliyoruz. Bütün milleti taktı peşine. Gidiyorlar mağarada bunları ziyarete. Onlar da bakıyorlar. Aa biz bunu tek gönderdik. Bütün şehri taktı peşine geldi. Ya bizi gavur mu edeceksiniz? Halbuki adam Müslüman olmuş. Kral adam arıyor. Onlar çıktılar mübarekler. Hepsini bütün millet ziyaret etti. Bütün halk iman etti. Ondan sonra hemen çekildiler. Bir daha uykuya yattılar. Bir daha uykuya yattılar. Ondan sonra kral ondan sonra kurşundan, bakırdan acayip kıymetli, böyle antik değerli e, mezarlar yaptı. Şunları bunları yaptı. Hemen o gece rüyasına girdiler. Biz dediler arada bir kalkarız. Onun için bizi böyle kapatma, bizi zora sokma. Kaldır üstümüzden, bir şey lazım değil, biz açıkta duracağız. Geldi onları kırdı kaldırdı. Şu anda açıktalar. Şu anda açıktalar. Ve aynı saçları, tırnakları aynı duruyor. Ama toprağın altında değiller. Hazreti Muaviye ile radıyallahu anh İbn Abbas geldiler Tarsus'ta mağaraya. O mağara gider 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 böyle. Birkaç ışıklar koymuşlar. Ben de gittim biraz ama işte öyle ne kadar gideceksin? Hazreti Muaviye dedi ki bu bir te, yani bunlar duruyorlar dedi. Bulalım şimdi bir görelim, ziyaret edelim. İbn Abbas dedi ya yapma ya, ya emir el müminin, yani sen devlet reisisin ama istişare ben alimim. Yapma dedi. Dedi iki adam gönderdi. Artık bir yere kadar geldiler, dehlizden girdiler. Oraya gelince bir ateş çıktı, bunları <laughs> püskürttü. Dedi ki İbn Abbas, Allah Teala senden daha hayırlısını yani Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellem levuttala'te aleyhim levelleyte minhum firaran ve lemülü'te minhum ru'ba. Habibim diyor, sen bile ashab-ı kehfi şu anda görsen kalbin korkuyla dolar ve kaçarsın arkana bakmadan diyor. Kur'an'da Resulullah sen nasıl cesaret ettin diyor ya.
Şu anda öyle duruyorlar. Mübarekler. Ne büyük makama erdiler. Hala Efendi Hazretleri anlatırdı. Gittim ziyaret ettim derdi. Orada bir bekçileri var çok eski. Kıbrıs muharebesi zamanı. Dedim ona burada bir harikuladelik görüyor musun? Dedi ki ben burada Kıbrıs muharebesinde bunların ata binip gittiklerini gördüm dedi. Efendi Hazretlerinden bunu kürsülerde dinlemişiz. Allah Teala bu Türk ordusuna böyle yardımlar etti. O Kıbrıs nasıl fetholdu? Şimdi uğraşıyorlar, Allah fırsat vermesin. Efendim, hatta o Hala Sultan orada Rum tarafında, Allah onu da bize nasip etsin de ziyarete gitsin bu millet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in halası efendim orada onların tarafına kaldı yani. Demek ki Ashab-ı Kehf aynı duruyorlar ve uyuyorlar. Ne olacak? Bu kitabı güzel okursanız Mehdi muhakkak gelecek. Bu kitapta bunlar yazıyor. Hazreti Mehdi gelecek. Esselamu aleyküm ya ehlel kehf diyecek. Hemen kalkacaklar. Hadis-i şerifte Hazreti Mehdi'nin fetihlerinde Ashab-ı Kehf aynı faaliyette olacaklar. Bu da hadis-i şeriftir. Kaynaklarını burada vermişim. Mektubatta da geçiyor. Daha dünya neler? Göreceğiz. Daha İsa Aleyhisselam inecek ya. İsa Aleyhisselam o indikten sonra. Evet. Şimdi bu Ashab-ı Kehf bu kadar büyük adam niye oldu? Şehirden oraya kadar Allah için hicret etmekle oldu. Ve entüm minel Muhammediyyin ve dâhilûn fî zümreti ümmeti hayril ümem. Mektup yazdığı, İmam-ı Rabbani mektup yazdığı Hacı Şerefüddin Hüseyin Hazretlerine diyor ki, siz ümmetlerin en hayırlısı olan Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti zümresine dahilsiniz. Siz Muhammedilerdensiniz. Ashab-ı Kehf eski ümmetten. Onlar bu kadar büyük adam olduysa bizim ümmet hepsinden üstün vasıftadır, kabiliyettedir. Mutlaka diyor, فَلَا تُضَيُّ اَوْكَاتَكُمْ بِاللَّهِ وَاللَّعِبِ. Vakitlerinizi oyunlarla, eğlencelerle, filmlerle, dizilerle, romanlarla zayi etmeyin. Çok büyük adam olmaya oynayın diyor. Çok büyük. Derdiniz dininiz olsun. Allah için bir adımınız olsun. Hicretiniz olsun, tebliğiniz olsun. Bir kişiyi kurtarmak için gayretiniz olsun. O vakit siz diyor eski ümmetleri geçersiniz çünkü en hayırlı ümmetsiniz diyor. Evet. Ve lâ teğterrû bil cevzi vel mevzi mislel atfal. Çocuklar gibi cevizlerle, muzlarla kanmayın. Şekerlerle efendim, e, oyuncaklarla aldanmayın. Dünyanın tümü oyun oyuncak diyor Kur'an. İnnemel hayatü dünya le'ibun ve lehvun. Dünya oyun eğlence ve zinetün süsten ibaret. Tefahurun, hava atmalar, birbirine çalım satmalar. Beynekum ve tekâthurun fil emval vel evlad, mal artırmalar, çocuk artırmalar vesaire. Siz bunlara aldanmayın. Siz büyük adam olun, akıllı olun. Bu büyüklere kavuşun, yetişin diyor. Ve ebdeytü min kenzil merami alameten lealleke en tehdâ bi intuhavil. Kastedeceğin, arayacağın, bulacağın hazinenin alametini gösterdim. Şu kadar adım at, şuraya git, şurada bir nişan var, orayı kaz, define orada. Ben sana yolu gösterdim.
Kastedersen, gayret edersen, laf dinlersen nasibini alman kuvvetle umulur diyor. Onun için biz İmam Rabbani'nin delaletiyle, büyüklerin hidayetiyle, rehberiyle bu yolda gidelim inşallah.